Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, az önce kabine toplantısı bitti ve Cumhurbaşkanımız önemli açıklamalarda bulundu. Bu açıklamalardan en önemlisi sokağa çıkma yasağı tamamen kaldırıldı. Hafta içi akşam saat 10'dan sonra uygulanan ve pazar günü uygulanan sokağa çıkma yasağı 1 Temmuz itibariyle tamamıyla kaldırıldı arkadaşlar. Bugün sizlere topluluk kısmından yazı paylaşmıştım. Eğitimle alakalı bir karar alınmayacağı ile alakalı. Çünkü eğitimle alakalı kararlar daha öncesinde zaten alınmıştı. Onun için eğitimimizle alakalı, okullarımızla alakalı yeni bir karar alınmadı arkadaşlar. Ayrıca şehirler arası seyahat kısıtlaması, otobüslerdeki yolcularla alakalı olan kısımlarda eski sisteme döndü arkadaşlar. Yani şehirler arası seyahat kısıtlaması olmayacak ve otobüslerde tam kapasite şekilde şehirler arası yolculuk yapabilecek arkadaşlar. Ayrıca müzik sektörüne de saat 24'e kadar izin verileceğini Cumhurbaşkanımız açıkladı arkadaşlar. Evet, Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu açıklamalar bu şekildeydi. Maskeyle alakalı, maskeni çıkarmayla alakalı bir açıklama yapmadı. Biz bununla alakalı bir açıklama bekliyorduk. Sağlık Bakanımız çünkü bununla alakalı bir açıklama yapmıştı. Maalesef bununla alakalı bir açıklama gelmedi arkadaşlar. Yeni bir açıklama, yeni bir gelişme geldikçe sizlere haber vermeye devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olup bildirimleri açarak bu haberlere çok hızlı ve doğru bir şekilde ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.